Çok değerli takipçilerim, bu elimde gördüğünüz Bağlaç dergisidir. Kültür Sanat Edebiyat dergisidir. Yıl iki, sayı sekiz, Mart Nisan iki bin on beş. Bu Bağlaç dergisi Fırat Sahaf'la ilgili bilgileri içermektedir. Birazdan ben size bu kitabı seslendireceğim. Çok değerli arkadaşlarım, konumuzun adı Fakir Baykurt. Bu Bağlaç dergisi komple Fakir Baykurt'u anlatmaktadır. Fakir Baykurt kimdir? Fakir Baykurt bin dokuz yüz yirmi dokuzda Burdur'un Akça köyünde doğdu. Köy enstitüsünde okuyup öğretmen oldu. Gazi Eğitim Enstitüsü'nü bitirerek ilk öğretim müfettişliği yaptı. Büyük öğretmen örgütleri TÖS ve T D M F Genel Başkanlıklarına seçildi. üç dört sefer bakanlık emrine alındı. Teknik öğretmen müsteşarlığında, kültür müsteşarlığında etkisiz işlerde çalıştırıldı. Danıştay kararıyla öğretmenliğe döndü. ODTÜ'de halkla ilişkiler ve yayın müdürlüğü yaptı. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş birden sonra tutuklanıp yargılanan yazarlardandır. Yapıtları yabancı dillere çevrildi. Yılanların Öcü romanıyla Yunus Nadi roman yarışmasında birincilik aldı. Can Parası ile Sait Faik ödülünü kazandı. Sınırdaki Ölü kitabında yer alan üç hikaye ile T R T Hikaye Başarı ödülünü alan yazar, Tırpan romanıyla T R T ve T D K ödüllerini kazandı. Eserleri, romanları Yılanların Öcü, Irazcan'ın Dirliği, onuncu Köy, Amerikan Sargısı, Kaplumbağalar, Tırpan, Köy Göçüren, Kara Ahmet Destanı, Yayla, Yüksek Fırınlar, Koca Tren, Yarım Ekmek. Öyküleri ise Çilli, Efendilik Savaşı, Karın Ağrısı, Cüce Muhammed, Anadolu Garajı, On Binlerce Kanı, Can Parası, İçerideki Oğul, Sınırdaki Ölü, Gece Vardiyası, Barış Çöreği, Duisburg Treni, Bizim İnce Kızlar, Dikenli Tel. Toplum ve eğitim yazıları da Efkar Tepesi, Şamar Oğlanları, Kerem ile Aslı, Kale Kale, Çocuk kitapları Topal Arkadaş, Yandım Ali, Sakarca, Sarı Köpek, Dünya Güzeli, Saka Kuşları, şiirleri Bir Uzun Yol, Dostluğa Akan Şiirler. Çok değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi bakın yazıyı gösteriyorum.
Tekrar bakın. Kitapçılarda fakir yok. Yok ama Fırat Sahaf'ta var. Fırat Sahaf'ta bulunur. Lütfen dükkanımı ziyarete geliniz. Hemen hemen Fakir Baykurt'un bütün yapıtları dükkanımdadır. Hepinizi bekliyorum. Bu yazıyı kaleme alan Mehmet Korkmaz arkadaşım bir gün dükkanıma geldi. Dedi ki hiçbir yerde Fakir Baykurt'un bulamadığım kitaplarını, özellikle öykü kitaplarını ancak sende bulacağımı söylediler. Buraya ben talimat üzerine geldim dedi. Tamam kardeşim dedim. Buluruz ve gerçekten de arşivimi karıştırdım ve buldum. Bundan sonra dedi senin adın dedi Fırat değil Adil olsun dedi. Ve bu kitapta da benim ismim Adil olarak geçmektedir. Biliyorsunuz annemin adı Lütfiye. Annem de Lütfiye olarak aynen geçmektedir. Birazdan ben size bu kitabı seslendireceğim. Ve yazarın öz geçmişinde olan bilgilere baktığınızda dönemin en üretken yazarlarından birini görürsünüz. Kim bu? Fakir Baykurt. Onu inceledim. On binlerce kanı kitabı. En son Remzi Kitabevi'nde Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekizde üçüncü baskı olarak raflarda yerini almış. Yıl iki bin on beşte başları Fakir Baykurt'un kitapları da yazık ki kitapçılarda yok. Ne yazık ki yok ama Fırat Sahaf'ta bulunur. Fırat Sahaf'ta bulunur. Bağlaç Dergisi'nin yayın kurulu toplantısında Fakir Baykurt'un yapıtlarını incelemek için görev bölümü yapıyoruz. Ben çok önceleri okuduğum ve çok beğendiğim Fakir Baykurt'un on binlerce kanı kitabını incelemek istediğini söylüyorum arkadaşlara. Kütüphanemde bu kitap vardı. Ancak amca oğluma okuması için Erzurum'daki köye göndermiştim. Yenisini almak için Kızılay'daki kitapçıları dolaştım. Kitap yoktu. Bildiğim sahaflarda baktım, bulamadım. Benim ismim Fırat. Fırat Kitabevi, Fırat Sahaf bende bulunur. Evet. Genel yayın yönetmenimiz H. Ozan Uyumlu da Fakir Baykurt'un çocuk kitaplarını aramış ama bulamamıştı. Bu bir büyük sahaf bildiğini ve oraya gitmemiz gerektiğini söyledi. Evet, bu benim Fırat gibi, Fırat Kitabevi, Fırat Sahaf. Bu kitaplar ancak ve ancak Türkiye'nin en büyük sahafıyım, bende bulunur. Çok değerli takipçilerim, Kızılay'da bir ara sokak başında gideceğimiz sahaf içeri giriyoruz. Bu Fırat Kitabevi. Geniş bir dükkan, her yer kitap dolu tıka basa. Lütfiye teyze, yani annem, Adil Bey'in yani Fırat Sahaf'ın annesi dükkanı oğluyla birlikte çalıştırıyor. Kitapları söylüyoruz Adil Bey'e. Burada yok ama depoma bakayım.
Diyerek çıktı Adil Bey, yani Fırat Sahaf. beş on dakikalık bir zaman aralığında kitapları buldu getirdi tozlu raflardan gün ışığına. Bu arada Lütfiye teyze ile ayaküstü sohbet ediyoruz. Bu iş bir sevda işi diyor Lütfiye teyze. Bu dükkan dışında bir de Bodrum'da var. Ev depo gibi, evin her yanı kitap dolu diyor. Çok etkileniyoruz Lütfiye teyzenin o kısacık zamanda anlattıklarından. Bağlaç dergimiz adına bir söyleşi yapmak için randevu istiyoruz. Olur. Ne zaman isterseniz gelin. Beklerim diyor Lütfiye teyze. Kitaplarımızı aldık. Sohbet sözünü de aldıktan sonra ayrılıyoruz sahaftan ve karışıyoruz fakiri olmayan caddelerden sokaklara. Ankara ayazında Fırat Kitabevi sizi dükkanınıza bekliyor. Fırat Sahaf, Fırat Sahaf, Fırat Sahaf.